e, olası sorularınızı cevaplamaya çalışacağız.
Hı hı. Burada yine mesela şimdi içerik tarafına baktık da eğitmen e, tarafına bakalım. Yani sınıf içi ve eğitmen yetkinliğinden e, sanala geçişte ne tür e, ipuçlarına ihtiyacımız var? Onları görüyoruz. Burada en önemlilerini sizler için listeledik. Burada benim en çok e, dikkatimi çeken ve birçok eğitimde de e, görsel olarak gösterdiğimiz, siz artık busunuz dediğimiz bir görsel var. Orada da tek kişilik bir dev orkestra, bütün enstrümanların üstümüzde oldu. O da ikinci madde, yani multitasking becerisi. Yani chat'e ne yazdı, el mi kaldırdı, o an whiteboard'da da bir şey var, bir sonraki aşamam nedir gibi birçok e, dikkat dağıtıcı unsur ama bir arada toplamamız gereken bir süreç. O sınıf eğitmenliğinden çok çok farklı bir noktaya getirdi hepimizi dijital eğitmenlik yetkinliği tarafından.
Evet, ekstradan eklenen bir yetkinlik multitasking. Bu arada hani bu, bu, bu e, ekranda gördüğünüz bu sayfada ilk başa dikkat, hani kurumsal eğitmen yetkinliklerine ek olarak, yani dolayısıyla sadece bunlar değil ama e, sınıfta zaten sergilediklerimiz herhalde neredeyse tamamı e, yine sergilenmesi gerekiyor ama buna ek olarak ya öne çıkanlar veya eklenenler e, bu ekranda gördüğünüz on üç tane maddede e, gündeme geliyor.
Evet.
Yetkinlik veya hani dikkat edilmesi gereken ipuçları olarak. Ben biraz evvel zaman yönetimini söylemiştim, buraya bırakmıştım. Ee, hani hem aynı içeriğin aktarımı daha uzun zaman e, aldığı için kritik bir nokta, biraz daha e, önemli. Bir de yine böyle gözlemlediğimiz şey, şimdi mesela hep sınıf eğitimiyle yüz yüze eğitimle karşılaştırıyoruz. E şimdi beşte biteceğine varsayalım bir yüz yüze eğitimi. Beşi beş geçtiği zaman katılımcılar böyle hepsi eşyalarını toplayıp da kapıdan çıkmıyorlar. Yani orada hani belki öfleyen püfleyen, belki işte ne zaman bitireceksiniz diye soran var. Ama yine de bir şekilde eğitim devam ediyor. Sağ tarafta bir tane chatten çok teşekkürler deyip ondan sonra kayboluyor. Yani belki hani bir tarafta da o kapanış tarafı, son taraf, belki özet tarafı en kritik noktalardan bir tanesi, belki koçluğun yoğunlaşacağı noktalardan bir tanesi ve onu o, o, o kadar önemli bir kısmını hibe etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla zaman yönetimi ekstradan, her zaman önemliydi ama ekstradan önem kazanmış oluyor sanal eğitimlerde.
Kesinlikle.
E,
Koçluk yaklaşımı keza yine sınıf içinde böyle herkesle ayrı ayrı derinleşme, kişiyi düşündürme, koçluk yapabilme fırsatı varken aynısını yine bu istek ve arzu bizde de var. Çünkü Dale Carnegie sınıf içi eğitim yetkinliğimiz hep bizim bu yönde koçluk yaklaşımıyla gerçekleşiyordu. Bunu sanal tarafta da yapmak istediğimizde gördük ki bir kişiyle derinleşince, fazlaca ilgilenince ve derinleşince diğerleri kopuyor. Dolayısıyla buradaki koçluk yaklaşımını şöyle almak gerekiyor. Tek kişiden alıp Ama o fikri bütüne yaymak. Dolayısıyla hep birden alıp tüme ve o şekilde oradan tekrar birden alıp tüme yaymak ki bahsettiğimiz o interaktivite ve dahil olma herkes için sağlansın. Herkes aynı anda aynı şeyi düşünebilsin, sadece bir kişi değil.
Ee, Gamze, iki tane sorumuz var. İrem Hanım e, kamera açma, eğer ki katılımcılar açmıyorsa nasıl açtırabiliriz?
Gördüm.
Ve de Arzu Hanım da enerji arttırıcılar, yani bir bilgi aktarmamız gerekiyor ve e, sıkıcı e, olmaktan nasıl çıkartırız? Ben istersen ikincisinden başlayayım, sen de kamera tarafını e, şey yap. Hani e, önemli bir nokta, çok çok önemli bir nokta. Hani enerji arttırıcılar konusunda biraz done alabilir miyiz soru. Hani herkese tekrarlamak anlamında. İçerikte çok bilgi verilen eğitimleri nasıl bir sıkıcı, nasıl sıkıcı olmaktan çıkarırız? Şimdi e, eğitim tasarlamak ve eğitmen gözüyle baktığımızda benim e, bizim ekibimizle hep şu soru vardır eğitmen yetiştirme e, noktasında. E, ve mesela bizim felsefemizde bir eğitmen üç dakikadan fazla konuşamaz. Mutlaka koçluğunu, fasilitasyonunu, yani interaktiviteyi işin içine katmak zorunda. Çünkü özellikle bu tarzdaki eğitimler, soft skills eğitimler bilgiden ziyade farkındalık etmek gibi şeyler üzerine kurulu. Dolayısıyla bilgi bir işe yaramıyor. Çünkü herkes her şeyi biliyor gerçekten. Yeni bir şey öğretmek çok mümkün olmuyor. Ama teknik eğitimler olabilir. Tabii ki bilgi belki biraz daha fazla oluyor ama yine farklı noktalar önemli. Şimdi e, bu gibi bir şeyde ben hani eğitmen yetiştirirken hep şunu ortaya koyuyorum. Eğer ki fazla bilgi aktarımı varsa ya bu katılımın sana şöyle bir soru sorması durumunda, eğitmene şöyle bir soru sorması durumunda ne cevap verirsin? Ya hocam çok güzel anlatıyorsunuz da ben buralara kadar geliyorum, bu kadar vakit harcıyorum. Siz en iyisi bunu bana bir dokümanını yollayın, okuyayım ben. E, bu şekilde halledelim derse ne diyeceksin? Senin ekstradan sağladığın katma değer nedir burada? Yani eğitim bilgi aktarmak değil. Sadece bilgi aktarmaktan oluşuyorsa o zaman yanlış tasarım, yanlış bir e, hazırlık. E, dolayısıyla esasında Arzu Hanım'ın sorusu benim kafamdaki cevabı daha doğru bir tasarım ve interaktiviteyi sağlamak. Sadece enerji artırıcılar değil, interaktiviteyi sağlamak. Hemen çok basit bir örnek. Bilgi mi aktaracağız? O zaman bunu mümkünse tabii ki yani önceden gönderip ondan sonra eğitimde yarışmasını yaparak yarışmayı kazanana da ödülünü vererek şey yapalım. O zaman bakın o enerjiye ve bakın o katılıma ve bakın o öğrenmeye. Ne kadar rekabeti işin içine katarsan kadar canlanacaktır. Sadece örnek olarak veriyorum. Hani te, bazen uymayacağı durumlar olabilir ama hani daha genele vurursam cevap interaktiviteyi arttırmak. E, dolayısıyla daha fazla fasilitasyon, daha fazla uygulama e, ve bilgiyi eğer bilgi aktarımı odaklıysa o zaman bilgiyi başka platformlara çekip Örnek olarak notunu gönderip inceledikten sonra bir vakayla bunu işlemek çok daha etkili bir yöntem olacak. E, gibi gibi, yani daha spesifik şey üzerine odaklanırsak daha güzel şey yapabiliriz, çözümler, ama hani genel cevabım e, bu şekilde açıklayabilirim.
Kapsamlı cevap için çok teşekkürler Çağlayan. O zaman ben de İrem Hanım'ın sorusuna geçeyim. Kamera açtı, açma ya da açmama konusu. Ee, ilk zamanlar biz de eğitmenler olarak kameralarımızı sürekli açık tutmuyorduk. Bunun e, sebebi e, ekranda herhangi bir paylaşım yapıldığında ya da çalışma yapıldığında dikkat dağıtıcı olmaması sebebiyle. Ama koçluk yaparken ya da kendimizi tanıtırken ilk etapta kameraları açıyorduk. Sonra aldığımız geri bildirimler gösterdi ki insanlar görmek istiyor. Çünkü insan her ne kadar uzakta olsa da bu bir online bağlantı olsa da bağlantıda olmak istiyor. E, o göz temasını uzaktan da olsa ya da tam direkt de olmasa hissetmek istiyor. Dolayısıyla artık mesela e, bu süreçte bütün eğitmenlerimiz eğitimler esnasında eğitim boyunca kameralarını sürekli açık tutuyorlar. Katılımcı tarafına gelince sınıf içinden hiç farklı düşünmeyelim. Orada bazı katılımcılarımız daha çekingen, daha geri planda, daha söze dahil olmak istemeyen katılımcılarımız olabiliyor. Burası için aynı şey geçerli. Burada da demek ki kendisini daha fazla gizleme ihtiyacı duyan katılımcılarımız da olabilir. Ne kadar çok güven inşa edilirse, o eğitmenle olan sıcaklık, ortamla olan sıcaklık, pozitif ortam kurulursa yavaş yavaş, tabii ilk seans çok kısa seanslarda, bir iki saatlik seanslarda bu mümkün olmayabilir ama zamana yaygın seanslarda ilk başta çekingen duran, çok fazla dahil olmayan, kamerasını açmayan kişilerin de yapılan uygulamalarla, diğerlerde, diğerlerinden aldığı uygulamalar, gördüğü uygulamalardan aldığı ilhamla, eğitmenin yaptığı uygulamalardan aldığı, verdiği örneklerden aldığı ilhamla yavaş yavaş kendini açabiliyor. Yani orada sınıf içindeki durumdan aslında çok farklı değil. Buradaki katılımcı profili aynı. Sınıf içinde susuyor, burada kamerayı kapatıyor. Çok farklı değil. Yine Eray Bey ya da Hanım, ondan bir soru vardı. İnteraktiviteye katılmayanları ne yapacağız? Katacağız. Dolayısıyla buradaki yetkinlik bize düşüyor aslında. Nasıl herkesi sürece dahil, herkesi dahil ederiz? Bu da bizim yetkinliğimizde. Bu bir soru, bir uygulama, bir konu hakkında tartışmak, grup çalışması, chat'e dahil etme, chat'ten çekme ya da herkes yorumunu yazdıktan sonra bir kişiden bu yorumun sebebini alıp başka kimin yorumu senin ilgini çekebiliyor onu seç dememiz bile herkesin adım adım e, sürece interaktivite anlamında dahil olmasını sağlıyor. E, grup çalışmalarına gönderdiğimizde o daha önce hiç katılmayan da söz almayan kişiyi grup sözcüsü yapabiliriz ki o noktada kendine sorumluluk hissedebilir. Dediğim gibi sınıf içinde aslında çok farklı değil. Nasıl ki sınıf içinde çok söze girmeyen, çok kendini ifade etmeyen katılımcılarımız varsa da burada da onları yavaş yavaş çiçek gibi açmak için yöntemler kendi içimizde, yetkinliklerimizde kullanarak geliştirmemiz gerekiyor.
Yani burada hani çok önemli bir nokta, Gamze'nin söylediği şeyi bir, bir daha vurgulamam gerekirse, güven sağlamak, bir eğitmenin katılımcılar nezdinde güven, güven sağlaması çok kritik bir nokta. Ve E, güven sağlama yüz yüze sınıflara göre e, daha zor bir şey. Çünkü online. E, dolayısıyla eğitmenin buna e, belli prensiplerle daha fazla dikkat ediyor olması önemli. Olumlu ortam oluşturma açısından yine Gamze'nin söylediği bir nokta. Hani bunun için ne bileyim belli insan ilişkileri prensiplerini kullanması e, söz konusu. Güler olması söz konusu, takdirlerini iletiyor olması söz konusu. Yani esasında e, hani e, ben biliyorum anlatayım değil de bir, bir koç yaklaşımını sergilemesi ve katılımcılara koçluk yapması e, önemli. E, fakat şu şunu söyleyelim, daha zor olduğu kesin bir şey. Yani ilk başta e, vurgulamaya çalıştığım şeye geliyoruz, daha zor.
Evet.
Mümkün ama daha zor ve eğitmene daha fazla iş düşüyor, içeriye daha fazla iş düşüyor, daha e, tasarıma daha fazla iş düşüyor. E, o anlamda zor ama mümkün diyebiliriz bunların hepsi için.
Kesinlikle mümkün ama dediğiniz gibi zor ve zorun altında e, çizmek önemli. Çok daha farklı dinamikler çünkü içeride söz konusu. Yani sadece bir katılımcı listesinden insanları takip etmek, onların ne kadar dahil olduğuna da olmadığını sürekli farkına varmak ve bu farkındalıkla eğitimi işlemek, soruları buna göre şekillendirmek, e, multitasking işte zaten burada devreye giriyor. Kim ne kadar dahil, ben ne yapacağım bu anlamda ve akışımı ne şekilde farklılaştırmam ya da çeşitlendirmem gerekiyor bu katılımcı kitleme uygun.
Bir de e, başka şimdi mesela yine Arzu Hanım başka bir e, nokta gündeme getirdi. Karşılaşılan bir durum. Birçok kişi internet bağlantım zayıf, o yüzden kamerayı kapatmam gerek diyerek ekranını kapatıyor. E, olabilir ama birçok kimse yapıyorsa birçok kimsenin interneti mi yoksa acaba eğitimin interaktivitesi veya çekiciliği mi veya sıkıcılığı mı gibi bir soru işareti de e, ortaya çıkmıyor değil. Şimdi bunların hepsini sadece eğitmene yüklediğimizde biraz haksızlık olur. İşte o nedenle bizim bu hani doğru bir planlama, doğru bir geçişin odaklanma alanlarına, odak alanlarına baktığımızda paydaş iletişimi de bunu gerektiriyor. Dolayısıyla katılması gerektiğini, belli önemli nasıl bağlanması gerektiğini, yani örnek olarak laptoplarla bağlanılması gerekiyorsa veya bir bilgisayarla bağlanılması gerekiyorsa telefonun olmay, yani bunların hepsinin bilgilendirilmesi yine e, önemli bir nokta.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla her bir şeyin ne kadar kritik olduğunu da ortaya çıkarmış oluyor bu sorduğunuz sorular veya yorumlar kesinlikle.
Kesinlikle. Dolayısıyla o güçlü interneti de eğer biz katılımcımızın evinden ya da farklı bir noktadan bağlanmasını istiyorsak, e, paydaş iletişimi tarafında Çağlayan'ın dediği gibi Bizim de sağlayan tarafta olmamız gerekiyor eğer ona öyle bir eğitim aldırıp internet gereksinimi varsa, ki var çünkü online olacak her şey. Sunum yetkinlikleri tabii ki eğitmenlerde sınıf içinde olsun, e, ekran karşısında olsun hiç fark etmiyor. Çok çok önemli. E, Burada hatta yine biraz daha, bir tık daha zoru oluyor. Çünkü sınıf içinde beden dilimizi kullanabiliyoruz. Oradaki enerjiyi daha fazla ortaya koyabiliyoruz. Burada tek yegane gösterebileceğimiz şey yüzümüz ve yüzümüzdeki mimiklerimiz, ses tonumuz, buradaki vurgularımız. Burada bizi en çok zorlayan, yani Dale Carnegie tarafında sunum yetkinliği anlamında zaten çok güçlü bir ekibimiz var. Bir canlı yayın duruşu hayatımıza yeni giren konular arasında oldu. Bir de net bir, çok net bir dil kullanmak, yani net, açık sorular sormak. Bunun yerine çok kısa sorular sormak. Çünkü sınıf içinde bir şey sorarken, evet Çağlayan bir şey mi söyleyeceksiniz?
E, tam şeyi söyleyecektim Gamze, hani e, Belgin Hanım'ın sorusunu okuyup da mı bu açıklamayı yapıyorsun bilmiyorum ama e, ben hemen onu bağlayarak sonra sözü tekrar vereyim. E, kesinlikle Belgin Hanım'ın yazdığı gibi ses tonu, mimikler gibi sunum becerileri çok çok önemli. O bizim bu ekranda gördüğünüz maddelerde canlı yayın duruşunun alt başlıkları. Yani sunum becerileri canlı yayın duruşunun e, önemli bir kuvvetli aracı e, diyebilirim Belgin Hanım. Kesinlikle katılıyorum. Çok çok önemli noktalar onlarda.
Evet, yani canlı yayın duruşunun altında sadece sunum yetkinlikleri değil, şimdi artık şöyle düşünelim, üç saat ya da iki saat katılımcılarımızla bir aradayız. Bir radyo programından aslında bir fark yok. Nasıl ki oradaki insanlar iyi bir sunum varsa ses tarafında, enerji tarafında hevesle dinliyorlar. Burada da bizi hevesle dinlemeleri için tıpkı bir radyo V J gibi ya da bir talk show'cu gibi bir entertainment yaparcasına aslında bir show gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu da hayatımıza yeni giren yetkinliklerden bir tanesi oldu dijital ortamda.
E, ben de hani son e, işin işin içinde eğitmenlik olunca böyle herhalde <laughs> biraz çenemiz açılıyor. Yani bir tane de madde şey vurgulayayım. Koçluk e, hani bizim yaklaşımımızda eğitimlerde çok çok önemli bir araç. Olmazsa zaten eğitim e, bir bilgi notu paylaşımı anlamına geliyor. Dolayısıyla o kişiyi e, düşündürmek, keşfettirmek, e, düşündürerek kendi aksiyonlarını belirletmek mutlaka eğitimin önemli araçları ve bu koçluk yaklaşımı sınıf eğitimiyle, yüz yüze eğitimle sanal eğitimde e, önemli ölçüde farklılık gösteriyor. E, hani bir tanesinde biraz daha kişisel bazda odaklanma mümkünken e, sanal sınıflarda bunu daha hızlı genele çekerek soruları herkese e, yönlendirme herkesin e, daha bağlı kalmasını sağlayan önemli bir nokta. Çünkü şunu çok net söyleyebilirim ki ben bir kişiye ne kadar derin koçluk yaparsam sanal sınıfta diğer insanların kopma olasılığı ve kendi işlerine odaklanma olasılığı o kadar artıyor. Dolayısıyla önemli farklılıklardan bir tanesi iki format arasında. Ee, bir de e, biz yine şeyi söyleriz, hani sessizlikten korkma diye bir e, tabirimiz vardır bizim koçlukta. Neden?
Kork, kork Çağlayan. <laughs> Burada.
<laughs> Ben size bir soru soruyorum. Ee, şimdi ilk başta e, yüz yüze sınıfı düşünelim. Ben size bir soru soruyorum ve eğer ki e, bu prensibi benimsemediysem, bunun farkında değilsem daha bir saniye, ikinci saniyede ya cevabını veriyorum panik olarak veya sorumu değiştirerek başka soru soruyorum. Bu sefer katılımcı kopuyor. Yani sordu, cevap verdi. Bundan sonra artık cevap vermemeye başlıyor. Nasıl olsa cevap verecek diye veya başka soruya geçtiği zaman eğitmen ben neye cevap vereceğim diyor. Dolayısıyla sessizlikten korkmama, eğer ki katılımcıda sessizlik varsa iki olasılık var. Soruyu anlamadı veya düşünüyor. Daha fazla ne isteyebiliriz düşünüyorsa. Demek ki ben onu düşündürtüyorum. En önemli noktadayız. Geldik sanal sınıfa, sessizlikten korkun. <laughs> Şimdi e, bir tane şey yaşıyoruz. Ben böyle bir soru sordum, hiç ses gelmiyor. Yani bu kadar da düşünmüyordur <laughs> katılımcılar herhalde dedim. Meğersem kopmuşum. <laughs> O sırada yine Gamze ile verdiğimiz, hatta aynı konunun workshop'ıydı diye hatırlıyorum.
Aman kopmayın.
<laughs> e, yani
<laughs> Ben de bekliyorum. Çağlayan gitti, dondu. Ha, o zaman galiba koptu deyip devraldık.
<laughs>
Zaten bu yüzden çift eğitmenle e, gerçekleştiriyoruz eğitimlerimizi. E, hem teknik anlamda bu multitasking tarafında ana eğitmene destek olması için bir yapımcıyla, e, eğer eğitmense yanımızdaki arkadaşımız, hem de böyle kopuş anlarında direkt hiç kimse hissettirmeden, belli etmeden hemen e, eğitimi hiç kesintisiz devam ettirebilmesi için. O yüzden hep çift eğitmenle yürüyoruz. Aslında güzel bir rahatlık, bir güven oluşturuyor insanda. Nasıl olsa ben yoksam bir şey olursa diğer taraf hemen tutacak diye. Ama yine de kopuşlar tabii çok hoş olmuyor. <laughs> İnsanı ürkütebiliyor.
<laughs> Neredesin, neredesin?
<laughs>
<chuckles> <laughs>